Gıtla dur.
Hamza da Ersen iyi bir asker dayağı yememiş belli ya.
Ne?
Birader ben asker kaçağım anasını.
<laughs>
Allah çarpsın.
Eller yanı.
Sen bir T C'ni versene kanka. Seni bir ihbar edeyim.
E T kapı beş beş diyor.
Ersen'i bulamazsın o zaman.
T'ye bas, T'ye bas, T'ye bas, T'ye bas.
Dedim K ekran.
Bas T'ye kanka,
T'ye
Böyle bir şey ya, böyle bir
içe gel
bas, T'ye bas,
böyle bir.
T'ye bas.
T'ye bas.
İçe gel T'ye bas. İçe gel T'ye bas. Asikoman. Bas T'ye kanka, kafan saplı. İçine oyna, içine oyna, içine oyna kanka.
Siktir ananı sikeyim.
Bak kanka koş.
Bir on K aldım ben. Aldım bir on K.
Kanka T'leri bırak kanka. Arka tarafta Quetzal'a koş, Quetzal'a koş.
Sab açtım. Saplı.
Koş lan koş. Allahsız koş.
Süperli Malisli.
Koş tekle kanka koş.
Oğlum T'ye bas demedim mi?
Bir on K aldım.
Lan T'yle T'leri bırak dedim.
<laughs>
Gel arkada Fabulous kanka, tut tekle. Kafan saplı kanka, rahat oyna bir tur. Hemen sol tarafta Calvin koş. Paris at ona kanka bir tane. Rahat oyna kanka. Hemen sağ tarafta Next'e koş tekle. Sağ tarafa bak.
Malis.
User joined your channel.
on tutun, on. Biraz on tutun
Koş
Malisli.
la.
lan koş.
Bir on K'da ben aldım.
Abi biraz on tutun ya.
Allahsız vur.
Şaka mısınız?
Yürü kafan saplı yürü.
User left your channel.
Fabulous içine bak. Fabulous tut tekle. Rahat oyna. Fabulous'u bırakma. Fabulos'u bırakma kanka.
Bir on K ben aldım.
Rahat oyna. Kafan toru.
Salla.
Kafan saplı kanka. Rahat oyna.
Yedi bir tekim var.
Quetzal'ı ikiye. Kanka destleri at. Atlesin vur.
Sap durdum. Sattım.
Vur desin.
Eyvah des attırdı.
Vur vurursun vurursun vurursun
Yarrağı yedik şimdi.
Bir on K ben
vurursun.
Partiyi tut, partiyi tut.
aldım. Sal bana.
Kafan torment kanka. Rahat oyna.
İki buçuk aldım.
Onu aldım ben. Rahat oyna.
Yediye bir tek attım.
Aldım ben. Benden tekin attım. Gel kafama gel. Kafama gel. Bak Şaki geliyor kanka bak. Şaki geliyor. Şaki geliyor. Koş kanka Şaki'yi bırakma.
Selçuk bir onum var.
Şaki'yi bırak. Koş. Koş kanka Şaki'ye.
İki buçuğum var.
Tekle kanka. Şaki'yi tekle.
Saplı kafan.
Hadi hadi bitir video açacağım.
Bir daha tekle tutuyorum.
Bitir video açacağım.
Ben kendime kür
Bir
Kür al.
aldım kanka.
on K'm var.
Çiftledi kanka beni. Aldım ben milyonu.
Bir on K'm var mı?
Rahat oyna.
Hadi hadi bitir video açacağım.
Gel kafama piton. Tut tekle
Hem de
Bir tek bir onum
kanka.
sesli açacağım, sesli hadi.
var.
Koş kanka pitonu koş. Pitonu koş. Koş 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 koş.
Şaki D B'li.
Hemen sol tarafta kanka Quetzal. Tuttun iki tuttun bir kanka.
Piton D B'li.
Çiftle onu kanka.
Fabius D B'li.
Quetzal lan Quetzal vur.
Oğlum başka onum yok ha.
Atak kırma var.
Tamam gel kafama kalbin. Gel kafama kalbin. Kafama gel.
Hep, hepsi.
Kalbin kanka. Kafan saplı kanka.
sekiz tek.
Rahat oyna. Kafan torment kanka.
Next'ana D
Rahat oyna.
User joined your channel.
B'li.
Oğlum.
Kanka bak koşuyorsun kanka. Next'ana ikiye. Next'ana bir kanka tut tekle. Next'ana tekle kanka.
Bir on K aldım. Sal bana.
Koş
Çok iyi.
Bir on K
onu koş. Hemen içine kalbin. Tut tekle kanka.
Evet evet Malis'ini attım.
Malis ben de
Malis'i attım attım.
Koş koş kalbini bırakma.
attım. Ben
Kalbini bırakma.
beş tane
Bayıldılar.
Kalbini bırakma.
Malis var hadi. beş tane Malis var hadi.
Bir daha çiftledim kanka onu.
Fabius D B'li.
Rahat oyna. Kafan torment kanka. Bak içinde kanka Dixon var.
Dixon D B'li.
Tutun iki tutun bir kanka Dixon. At ona bir şeyler.
D B atamıyor salak. Vur vur.
Malis'te
Paris Malis kanka. Kes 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 kes. Hemen dön
Hala D B
Şak,
kanka kafama şaki şaki
atamıyorlar lan.
Şaki D B'li.
şaki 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 tekle şaki tekle.
Torlu vur.
Tekle tekle tekle. Tekle kanka o kavatı.
Savaştım ben.
Rahat oyna. Ben sana tekne aldım. Kanka hemen içinde bak.
Fabius D B Malis'te.
Bak Piton'a vur kanka. Des dönüşü bir daha Piton oynayacağız kanka.
on K ben de sal bana.
Bak Piton'a vur.
Sal bana.
Hemen dön şimdi kanka
Üstü torlu vur.
Bire kür al, bire kür al, bire
kafama kanka.
Sana
Kendine tekli kür aldım
kür al.
bir tek aldım.
kanka.
Sana bir tek aldım.
Kür lan.
Aldım ben onu.
on K var. Bir on K daha dur. Ben kaldıracağım.
Ben bir onda aldım kanka.
Rezat.
Bırak bırak.
Hadi
Rahat oyna.
Ben kaldırdım ben.
rezat, rezat. Bir kür al şimdi var yok.
Aldım.
Bir on K daha var Oğuz.
Aldım ben bunu kanka. Rahat oyna. Gel kafama gel Calvin Kures.
Piton D B Malisli.
Tut tekle.
Bir on K bende olur.
Korkma kanka. Korkma lan korkma. Allahsız vur. Vur aldım ben ona.
İki, iki.
Bana gelmeye çalışıyor baksana.
Rahat oyna. Kanka ikini kafayla dessiz gel sağ taraftan ekstrana kanka. Koş tekle.
Lan yan git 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 git.
Dixon D B'li.
Koş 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 koş. Hasikoma ölme.
Bir on K durdum.
Desin arkaya kanka. Rahat oyna.
Savaştım, kesemezdim.
Hemen sağ tarafta Quetzal var bak.
Selçuklu'ya bak.
Koş. Koş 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 koş.
Selçuk çık.
Koş ona kanka.
Üstü torlu.
Yalandan koş.
on bıraktım.
Kafan tormentli. Hemen arkanda Pablos geldi. Tut tekle kanka bak.
Piton D B Malisli.
Paris'le. Koş tekle. Koş tekle koş tekle kafan saplı kanka. Rahat oyna. Bir tur parti başkanı oyna kanka. Bir tur parti başkanı oyna. Süperli kanka. Koş. Koş onu bir daha ikinciye çiftledim. Koş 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 koş.
Piton D B Malisli.
Bir daha tekledim kanka.
Savaştım.
Hemen arkada Quetzal koş.
on K bende. Sal bana, sal bana on K bende.
At ona kanka. Quetzal at bir şeyler at bir şeyler at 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 at.
yediye bir tek attım ben. Sal bana.
Quetzal oyna Quetzal oyna Quetzal oyna kanka. Bir daha Paris maçı kanka.
Üstü torlu.
Kes. Kes kafan saplı. Quetzal'ı bırakma. Quetzal'ı bırakma kafan saplı.
Bir on K daha durdum. Sal bana.
Quetzal oyna kanka. Quetzal oyna.
Oğlum bir Malis
Next'tana D B Malisli.
Hemen içinde bak Dixon geldi.
malis bir şey yok.
Bak kanka Dixon geldi. Dixon geldi. Tut tekle kanka. Dixon'u bırakma. Dixon'u bırakma. Dixon'u bırakma. Dixon'u bırakma.
Şaki D B Malisli.
Rahat oyna. Rahat oyna. Kafan torment.
Bir on K aldım ben.
Oğlum Oğuz on al lan.
Bırakma kanka. Hemen içinde bak Pablos var bak kanka. Pablos, Pablos, Pablos.
Ben kürümü aldım. Ben kürümü aldım.
Vur ona. Vur ona. Ben sana tek aldım kanka. Rahat oyna. Bir parti çevirdim.
Dixon D B Malisli.
on sakla. Hemen içinde bak kim var kanka.
D B Malisli.
Sol tarafta Quetzal'a koş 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 tekle koş tekle Paris'te.
Bir on K aldım. Sal bana. yediye bir tek attım. Sal bana.
Koş Paris'ten koş. Hemen arkada kanka Piton var bak. Koş kanka. Piton'u bırakma kanka.
İçeri sat, içeri sat.
Desi yok kanka.
Bir on K attım.
Çiftle çiftle.
Piton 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 desi yok o salan.
Tor çiftle.
Koş.
Oğlum vurmayan haindir ha.
Koş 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 kafan saplı kanka. Rahat oyna.
Tekrar D B Malisli. Erken tekrar.
Yürü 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 kanka. Aldım ben erken tekini.
Bir on K'da ben aldım.
Hemen arkanda bak Şaki var bak. Şaki'yi bırakma.
Kapan saplı.
Şaki'yi bırakma kanka bak. Şimdi des attıracağım kanka. Desler hazır.
Torlu.
At kafana des kalbin.
İki buçuk kürde.
Tut tekle. Süperle.
Fabius D B Malisli.
Aldım ben teklisi. Aldım ben onu kanka.
Sana bir tek attım.
Rahat oyna.
Sana bir tek attım.
Gel kafama gel kanka. Bir tur kafama gel.
Bir toplu onlu daha var.
Pitona vur. Aldım ben bir parti kanka.
Başka olmadı.
Rahat oyna. Gel kafama kanka. Vur şunu.
Ben Priest'e R B.
Vur şuna vur şuna vur şuna. Pitona koş kanka. Pitona koş Paris'te kanka. Koş.
Oğlum iman gücüyle vur, iman gücüyle.
Vur lan vur. Pitona bırakma Gavat'ı. Bırakma.
Ya Allah bismillah.
Vur vur. Gel kanka sağıma gel. Destler hazır.
Bir tür savaştım.
Bekle.
Açamadım.
Vur. Attım ben sana.
Bir on K vurdum ben.
Bok attın ama <laughs> yalan, yalan söylüyor.
Vur şuna kanka. Vur kafan sapla vur.
Harika D B
Oğlum
Vur lan
atıyor.
hiçbir şey atmıyor amına koyayım ya.
vur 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 attım vur attım vur attım vur attım
Savaştım.
Hiçbir şey atmıyor amına. Daha şimdi geldi bak.
vur attım vur attım. Vur attım bırak. Lan vur lan vur. Hemen dön kanka. Destler hazır.
Eyvah eyvah.
Attık abi.
Hazır dedim ama at demedim gitmedim.
Süperli, süperli, süperli.
Ama işlerinde kaldım ya, ölecektim zaten.
Vur.
Malisli.
Vur Quetzal'a vur.
Süper Malis.
Aldım ben sana.
Oğuz
Rahat oyna.
Oğlum çok sırtlıyorlar ha.
Kafan sapla.
Ben bir tur yürüyeceğim. Hası tut, hası tut,
Bir on K daha
Gel
hası tut.
vur.
Hasikoman ölme kankam ölme. Çok ileridesin güzel kardeşim. Aldım. Gel kafama Dixon.
Kür al bire, kür al bire.
Ben o sana kür aldım.
Attım.
Biri
Ölecek yoksa kür al.
On K bir tek attım, attım.
on kaldı.
Kanka is- istemeden alma bir daha.
Tamam aldım ben bunu kanka. Rahat oyna. Hemen sağ taraftan Nexan'a
Aldı mı?
Bir tur savaştım ben.
koş tekle. Nexan'ı bırakma.
Üçlü torlu.
Koş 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 koş.
İkiyi unutma Oğuz.
Kafan saplı kanka.
Bana geldiler.
Kür yok bak, kür
Yürüdüm ben. Yürüdüm.
Aldım.
attım ki.
Ölme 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 ölme.
Yürüdüm ben. Yürüdüm
Rahat oyna kanka. Ben onu aldım kanka. Rahat oynuyorsun. Hemen gel kafama kanka Calvin Kures. Ben kendime tek bir tur aldım kanka.
Kür.
Oğuz sana bir tek attım. Bir on K daha var.
Kür varıyor.
Bir on K daha var.
Yok bende yok abi.
Senin ya.
İki buçuğum daha var. Başka da on kalmadı.
Yapacağınız işi var ya.
Bir teklin daha var.
Rahat oyna lan. Gel kafama Nexan'a.
Savaştım ben kafam.
Ya
Bir toplu
Şu kürü
köyde alsam
onu aldım.
sırayla alın lan.
köyde ölürdü ha.
Nexan'a koş, Nexan'a koş kanka. Nexan'a koş tekle.
Allahu Ekber. Malis attım vur.
Bırakma.
Limon vur.
Dön hemen kanka sağında Quest al. Koş, koş, koş. Şunu bir göreyim. Koş tekle. Süperli. Malisli koş. Bir daha kanka, bir daha kilitledim onu.
Savaştı içeride.
Bir daha kilitledim.
Torlu bir.
Bir daha kafan saplı kanka.
Bir on K daha aldım ben.
Rahat oynuyorsun.
Salladım.
Hemen dön kanka. Nexan'a dön, Nexan'a dön.
Öldü mü lan?
Nexan'a, Nexan'a, Nexan'a.
Malisli, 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 Malisli.
Nexan'a koş, Nexan'a koş kanka. Koş, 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 koş.
Dixon D B torlu.
Koş kafana torment.
Kardeşim var yok çevirir misin?
Koş.
Bir on K vurdum ben.
Selçuk oyna çok güzel des. Aldım bir daha Usal'ın teklisin kanka.
Utsal çıkma, Utsal çıkma.
Rahat oyna. Koş kalbine, koş kalbine, koş kalbine kanka. Koş, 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 koş.
Savaştı.
Onu oynatma.
Bir on K daha aldım.
Kalbini oynatma kanka. Rahat oyna.
Salladım.
Kafan saplı kanka. Koş. Kanka bak sol tarafta kimi gördüm? Nexan'ı gördüm kanka.
Nexana Nexana.
Usal tut, usal tut.
Süper.
Usal tut.
Usulü tuttum, tuttum, tuttum kankam.
Sana bir tek vurdum ben.
Tuttum. Rahat oyna. Tuttum. Hemen arkasındaki Şaki kanka. Tut tekle. Arkana bak.
Bir on K daha aldım.
Geldi. Bir de oyna kanka.
Attı kafa.
Tut tekle.
Öldü.
İki torlu.
Hemen dön kanka Nexan'a.
Bok ölürler lan, bok ölürler lan, kaldırtmıyorum ben.
Malis kanka. Rahat oyna. Kanka Restore hazır. Bekle atma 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 atma. Atma kanka. Vur şuna kanka. Vur vur vursun. Kanka bekliyorsun.
Sıkıştı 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 sıkıştı.
Bekliyorsun. Kanka Dester hazır.
Tohum atıyorlar lan.
Oğlum torun attı lan.
Allahu Ekber.
İyi bir git beyler.
Oğlum o kadar gururluyum ki şu an amına koyayım.
Tamam aga ben video